Biz kaybetmeyi son zamanlarda sevmiyoruz. Allah'a çok şükür de kaybetmeyi daha görmedik. Geriye düştüğümüz maçı almayı bildik. Rakibi tanıyoruz. Ona göre hazırlandık. Ona göre çıktık. 8. maçımızı yaptık. Dile kolay. Ve gerçekten hiçbir şekilde enerjimizde bir kayıp olduğunu hissetmiyorum. Buradan en başta kalecimizden forvetimize kadar tek tek saymayacağım. Herkesin eline ayağına sağlık. Çok iyilerdi. Benim sloganım sabit. Mehmet tutamazlarsa çok gol yerler. Ziya abi tutamazlarsa çok gol yerler. Bu adamları geçemezlerse bizi atamazlar. Biz AYS'yiz, biz buradayız. Allah'ın izniyle, alnımızın hakkıyla bu yıl istediğimiz şampiyonluğu almaya geliyoruz.
Peki.
Eyvallah.
Gittiğimiz yerde adımız var.
Tebrik ediyorum. Muhammed, sen de oldukça rahat bir sezon geçiriyorsun. Önünde iyi bir savunma ekibi var.
Ya, çok güzel maç yaptık. Yani 8 maç, bu ay 8 maç oynadık üst üste. Çok güzel yaptık. Takım da çok çok güzel hazırlık yaptık yani. Gurur yani işte. Sonunda AYS.
Evet Ziya, namağlup seriniz devam ediyor. Bugün de zorlu bir engel aştınız. Sen neler söylemek istersin?
Turan Spor gerçekten severek izlediğimiz bir takım. Beğendiğimiz takım. Onları da tanıyoruz zaten. Güzel bir maç oldu. Geriye düştük. İlk yarı bir kopuk bir AYS vardı ama ikinci yarı toparlanmasını bildi. Oyundan düşmediğimiz sürece yıkılmıyoruz. Güzel gidiyoruz. Herkesin ayağına sağlık. Teşekkür ediyorum.
Şunu yapayım abi bir dakika.
Peki, tebrik ederim.
Hak ediyor.
Evet abi. Tebrikler.